Arkadaşlar merhaba. XPrime One Profesyonel Oyuncu Koltuğunu ofisel nokta com olarak sizlere tanıtıyor olacağız. Arkadaşlar XPrime One modelimizde kalite olarak yüksek kalite kullanılmıştır. Sünger kalitesi elli beş dansite olarak geçmektedir. Çift adet yastıkla size gelmektedir. Dökme süngerdir arkadaşlar ürünümüz. Bu çok önemli bir konu. Dökme sünger. Sırt alanındaki yastık, bel yastığı şu şekilde hareketlidir. İstediğiniz alanda bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu siz ayarlayabiliyorsunuz belinize göre nasıl rahat geliyorsa. Aynı şekilde boyun yastığı yer almaktadır. Boyun yastığı genelde denk gelmektedir fakat denk gelmeyen kullanıcılarımız üstten de takabilirler. Ürünümüzden biraz bahsetmek gerekirse arkadaşlar, ölçülerinden bahsedelim biraz. Genişliği kırk beş santim arkadaşlar. Derinlik yastık varken kırk üç santim, yastığımızı yukarı aldığımızda elli santime gelmektedir. Sırt yüksekliğimiz sırt yüksekliği seksen beş santim arkadaşlar. Sırt yüksekliğimiz seksen beş santim. Şimdi ürünümüz rahat ve güven veren bir konfora sahip arkadaşlar. Ürünümüzün kolçakları hareketlidir. bir, iki, üç kademeyi kaldırdığınızda sabit kalır. En üste kaldırdığınızda aşağı inecektir. Şu şekilde. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Bu şekilde. Bazı kullanıcılardan çok fazla e, bu üst seviyede durmuyor, aşağı düşüyor şeklinde yorumlar geliyor. Şimdi bunu siz bu seviyeye çıkardığınızda herhangi bir şekilde mandal olmadığından dolayı aşağı tekrar inemeyecek. Bu sefer tek bir yüksekliğe sahip kolçak olacak. Fakat bunu en üste çıkardığınızda zaten en alt seviyeye inmektedir. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ürünümüzde ayrıca aşağı yukarı mekanizması yer almaktadır. Bir de burada bel ayarında yer alan koluyla şu şekilde geriye yatma yer almaktadır arkadaşlar. Evet, ürünümüz tam olarak yüz seksen derece geriye yatmaktadır. Tam olarak yüz seksen derece. Şöyle gösterelim size. Yani üründe uyuyabilirsiniz. <laughs> Kaldırıyoruz hemen. Evet, buradaki koldan ürünün istediğiniz açıda ayarlayıp orada tutabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu koltuk tam bana göre. Neden? Çünkü e, benim boyum ortalama bir yetmiş civarında ve boyun yastığı bana denk geliyor. Tam olarak denk geliyor. King modelinde mesela e, tam olarak boynuma denk gelmiyordu. Şimdi ürünümüzün yükseklik ayarını buradan kendiniz istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdaki kolundan şöyle en yüksek seviyeyi çıkardım şu anda. Bu en yüksek seviyesi.
En yüksek seviyedeki yüksekliğine bakalım hemen. elli dokuz santim arkadaşlar. En yüksek seviyesi. Bir de en altını alıyoruz. Bu da en alt seviyesi. Bu da elli santim arkadaşlar. Ürünümüzde kullanmış olduğumuz dökme süngerin yanı sıra kullanılan tekerlekler yüz altmış kilograma kadar desteklemektedir. Krom ayak kullanılmıştır. Yani metal ayak kullanılmıştır. Fırın boya yapılmıştır. Bu fırın boya ile birlikte bu da yüz altmış kilograma kadar desteklemektedir. XPRİME olarak geçen tüm oyuncu koltuklarında amortisörlerimiz Class dört dediğimiz Avrupa standartlarına uygun amortisör kullanılmıştır arkadaşlar. Ve ofisel olarak XPRİME markalı amortisörlerimizde beş yıl garanti mevcuttur. Ürünlerimiz e, birinci kaliteye sahiptir. Ofisel nokta com, xprime nokta com nokta tr üzerinden ürünlerimizi satın alabilirsiniz. Ürünlerimiz fiyat performansı açısından kalitesine oranla sonuna kadar hakkını veren bir koltuktur arkadaşlar. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlısı olsun.